Kingdom Come Deliverance'ı çok severim. İlk oyunu oynadığımdan beri üzerine gerçekçiliğiyle ve farklı combatıyla zevk veren kendi türünde bir FPS ortaçağ oyunu hatırlamıyorum. Müziklerinin kalitesini söylememe bile gerek yok zaten. İkinci oyunda kütüphanemde olmasıyla birlikte vakit bulduğum an onu da oynayacağım. Ve tabii elbette ben herhangi bir oyun oynadıktan sonra ne yaparım? Mod yüklerim tabii ki de. Evet, aferin benim kafama. Kingdom Come Deliverance'a ilk kez başlamanız ya da yeniden oynayacak olmanız fark etmez. Sizin için çokça kullanmış olduğum en favori modları seçtim. Bu modları konuşmaya hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce bu modları Gamepad'de hiç denemedim ve ben FPS oyunları konsol exclusive değilse eğer her zaman klavye mouse'la oynarım. Ve tabii bunun için de en rahat oyun deneyimini bana sunacak bir klavye mouse seçmem gerekti. Ve Machenike K500 Pro ve Machenike L8 Air bana en ideal oyun deneyimini sundu. L8 Air yaklaşık 58 gramlık aşırı hafif bir ağırlığa sahip olmasıyla birlikte hem kolay bükülmeyen Type-C kablosuyla kullanılabilir hem de kablosuz şekilde kullanabilirsiniz. Ki kablosuz kullanmak bu mouse'la çok daha rahat ve kolay çünkü 90 saatten fazla pil ömrüne ve RGB aydınlatmasıyla manyetik hızlı şarja sahip. Ve 80 milyon tıklama ömrüne sahip bu mouse 26.000 DPI'ye kadar ayarlanabilir bir DPI sunuyor. Özellikle Counter-Strike, Valorant, Apex Legends ve daha birçok rekabetçi oyun için hızlı bir deneyim yaşatan L8 Air Kingdom Come Deliverance gibi single player oyunlarda da uzun süre boyunca elinizi yormuyor. Bu mouse'la birlikte tercih ettiğim Machenike K500 Pro özellikle numlock'u kaldırılmayan ama tam boyutlu bir klavye kadar yer kaplamamasıyla çok hoşuma gitti. Ben eski usul bir PC kullanıcısıyım. O klavyede o numlock olacak ama aynı zamanda da ben mouse'uma rahatça alan kazandırabileceğim diyenlerdenseniz K500 Pro aşırı sessiz çalışan bir klavye olarak tam size uygun. 7 farklı renk ve 5 farklı aydınlatma efekti içeren bu klavye tuşlarının çift katmanlı PBT olmasıyla birlikte yoğun oyun kullanımlarına karşı çok daha dayanıklı ve tuşların asla silinmemesini sağlıyor. Eğer siz de K500 Pro modelini veya L8 Air'ı satın almak ve daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamaya bıraktığım linkten gank.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. İlk olarak oynanışa etki eden modlardan başlayacağım. Oyunu her ne kadar bütünüyle sevsem de ben simyaya ve bitki toplamaya bu tarz oyunlara çok önem veren biriyim ve bu oyunda da gelirimin büyük yoğunluğunu simyaya borçluyum. Ama bitki toplama animasyonu kadar oynanış zevkimi baltalayan başka bir şey olmadı şu oyunda. Her tek bir tane bitki topladığımda şu üçüncü şahıs animasyonunun çıkması kadar oyunda iğrenç bir şey olamaz. Ve bu durumda da anında bitki toplama modu imdadımıza yetişiyor. Hem üçüncü şahıs animasyonunu ortadan kaldırıyor hem de seçtiğiniz bitkiyi anında koparmanızı sağlıyor. Bu modu kurarsanız oyunu çok daha dinamik oynamanızı sağlayacaktır. Bu moda ek olarak biraz hileye kaçmak ve envanterinizi hızlıca bitkilerle doldurmak isterseniz de Harvest Range modunu kurabilirsiniz. Modun 5x'ten 100x'e kadar farklı seçenekleri var. 5x versiyonu bile görüş açınıza giren tüm aynı türdeki bitkileri topluyor. 100x'i kurarsanız tüm çayırdaki aynı türdeki bitkiyi toplamanız belki mümkün bile olabilir. Ama bir yandan da bu modu hem bir seferde çok fazla bitki envanterinize eklediği için ve envanterinizi çok hızlı doldurduğu için daha sağlıklı oyun oynamak isteyenlere tavsiye etmiyorum. Sadece ekstra eğlence amaçlı kullanılabilecek bir mod. Oyunun açık dünyası haliyle doğada geçtiği için ve yeşillik yoğunlukta olduğu için çiçekleri minik minik olan güzel avrat otu ya da nane gibi bazı yeşil bitkileri görmek çok zor.
Easy to See Herbs modu da benim özellikle birçok görevde işimi kolaylaştırdı ve çoğu bitkiyi kör olmadan bulmamı sağladı. Bizzat kendi oynanış görüntülerinden öncesi ve sonrası farklarını da ekranda görüyorsunuz. Oyunu eğer daha önce oynadıysanız ok atmanın biraz alışması zor ve zahmetli olduğunu, hatta oku atarken düzgün nişan almanızı sağlayacak ve işinizi kolaylaştıracak bir crosshair'ınız olmadığını da bilirsiniz. Bunun için de Bow Dot Reticle modu otomatik bir config ayarıyla ekrandaki noktacık crosshair'ımızın kaybolmamasını sağlıyor. Ben oyunun gerçekçiliğini sevdim ama nişan almayı elime alıştırmam lazım. Diğer oyunlarda varken burada olmaması garip geldi diyorsanız bu modu mutlaka yükleyin. Oklarınızın büyük ölçüde tutarlı ve düzgün gitmesini sağlayacaktır. Okları daha tutarlı atmak bir yana oyunda oku yaya oturtma ve çekme aşamaları daha gerçekçi olması için bayağı bir yavaş. Ve bu da daha dinamik oyunlara alışan oyuncular için ok ve yaydan iyice uzaklaşmaya sebep olabiliyor. Hatta benim bile bazen oyunun ok ve yaya özel kısımlarını yapma isteğim hiç içimden gelmemişti. Çünkü düzgün ok atmayı becerebildiğim zamanlar olmuş olsa bile sabırsız olduğum zamanlarda aman kapat git deyip başka görevlere bakıyordum. Ama Faster Archery modu bu durumu bende bayağı bir iyileştirdi. Oyunun yapısını sanki bir rekabetçi oyun oynuyormuşsunuz gibi bozup hızlandırmasa da yayı çekme hızını ve okların daha sabit gidişini, stamina'yı çok az farkla daha az harcamamızı ben gayet yeterli buldum. Oku takma kısmında değil, oku atışımız ve yayı gelişimiz kısmında ufak bir hızlandırma yapıyor. Bilginiz olsun. Oyuna yeni başlayan biriyseniz de gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Ekranda da oyunumdan orijinal ve modlu versiyon arasındaki ufak hız farkını görebiliyorsunuz. Ok ve yaylardan bahsetmişken de biraz görselliğe kaçan ama okları daha kolay bulup ayırt etmeyi sağlayan Colored Arrows modu okların tüylerini çeşitli şekilde renklendiriyor. Oyundaki klasik ok renkleri bana çok silik geliyordu ve oklarımı geri toplayacağım zaman da yapıları zaten haliyle incecik olduğu için çok zor buluyordum. Oyunu daha da renklendiren bu modu hala da kullanmaya devam ediyorum. Gece saatleri içinse Glowing Arrow Feathers modunu indirebilirsiniz. Karanlıkta ok tüylerinin parlamasını sağlıyor ve 3 farklı parlaklık seçeneği de var. Easy Sharpening modu oyunda silahlarımızı keskinleştirmemizi çok daha kolay ve zevkli bir hale getiriyor. Vanilla oyunda bir kılıcı keskinleştirmek için çıkan kıvılcımları yakalamak biraz elimizin alışmasını gerektiriyor ve en ufak tutma süresini geçirirsek silahımız elimize çöp olabiliyor. Bunun için de bu mod kıvılcımların çıkma açısını daha genişletiyor ve o açıyı bulmakta zorlanmıyoruz. Eğer oyunda silah keskinleştirme mekaniğini sevmediyseniz bu modu deneyebilirsiniz. Oyunda belki de oyuncuya en sıkıcı gelen şeylerden biri de çabuk kirlenme durumu. Evet, yalakta elimize yüzümüze su çalabiliyoruz ama bu NPC'lere iyi bir izlenim bırakmamız için genelde pek yeterli olmuyor. Stay Clean Longer modu da oyunda en azından temiz kalma süremizi biraz daha uzatıyor. Bir tur Rattay'den Talmberg'e gittiğinizde bile kıyafetiniz vanilla oyunda olduğu gibi aşırı kirlenmiyor. Böylece hamama para yetiştirmek için biraz daha ek zamanımız kalmış oluyor. Ben herhangi bir oyuna Star Wars'la ilgili bir mod araştırmadan mod yüklemeyi bitirmem. Şükür ki Kingdom Come Deliverance 1 için de harika bir ışın kılıcı modu buldum. Ses efektleri maalesef ki moda eklenmemiş. Ve mod biraz terk edilmiş olsa da bu mod haricinde efektleri daha doğru ve stabil çalışan bir mod henüz bulamadım. Ama benim gibi bayağı Star Wars seven biriyseniz bu modu eğlence amaçlı deneyebilirsiniz. Sadece mod artık güncellenmediği için envanter simgelerini bayağı bir bozuyor. O yüzden modu oyunun başlarında ya da uzun süreli kullanmanızı tavsiye etmem. Bu hile denilebilecek bir mod çünkü artık Henry yüzme bilmese de oyundaki her at en derin sularda bile yürüyebiliyor.
Deep Water Horse modu oyunda çoğu yoldan suyun etrafında dolaşmaktan üşenenler için su kaynağından atınıza kolayca geçmenizi sağlıyor. Hatta suyu at üzerinde yol gibi bile kullanabilirsiniz. Özellikle oyunu tekrar bitirmek ve zamandan tasarruf etmek isteyenler için tavsiye ediyorum. Köpeğimiz Matt oyunda en sevdiğim NPC'lerden biri ve düşmanlarla savaşmak için ya da gezinmek için yanımda destek olsun diye her geliştirmesini onu besleye büyüte açmıştım. Köpeğiniz de savaşta daha korkutucu, Sivas Kangalı gibi daha cüsseli olsun isterseniz Mutt Resize modunu kurabilirsiniz. 4 farklı büyüklük seçeneğiyle de Mutt'ı süs köpeği gibi küçültebilirsiniz de. Seçim burada tamamen size kalmış. Oyunu hızlı seyahate kullandığımızda her ne kadar tehlikeli olaylarla karşılaştığımız olsa da orijinal oyunda bu durum çok da sık değil. Skalitz tarafına gitmediğimiz sürece diğer yollar bana o kadar da tehlikeli gelmiyor açıkçası. Siz de benim gibi oyunu daha da zorlaştırmak ve daha tedirgin şekilde yollarda ilerlemek istiyorsanız Roads Are Risky modunu kurabilirsiniz. Modun 3 farklı zorluk seçeneği olması ile birlikte sadece tuzak modunu ya da rastgele olay modunu da seçip indirebiliyorsunuz. Ve en güzel oynanış modunu da sona sakladım. Üçüncü şahıs kamera açısı modu. Bu mod adından da anlayacağınız üzere oyuna ek olarak tıpkı The Elder Scrolls oyunlarında olduğu gibi üçüncü şahıs kamera açısına geçebilmemizi sağlıyor. Ancak bu mod resmi destekli bir eklenti ya da DLC olmadığı için mükemmel bir oynanış beklemeyin. Çünkü oyunun combatı FPS'e göre ayarlandığı için yavaşlama hareketlerinde biraz garipleşmeler olabiliyor. Bu modu görsellik olarak işte oyun içi fotoğraflar, videolar ya da kendi görünüşünüze, zırhınıza bakmak için kullanmanızı tavsiye ederim. Yani combatı üçüncü şahısta yapma olayını ben pek beğenemedim ve o amaç için kullanmadım çünkü. Ayrıca üçüncü şahısa geçtiğinizde Henry'nin akrobatik hareketlerinin biraz tuhaf olduğunu da gözlemleyebiliyorsunuz. Geçelim görsellik ve grafik modlarına. More Visible Dice modu oyunda zar oyunu oynamayı seviyorsanız zarlarınızın masada gece gündüz fark etmeksizin her ışık kaynağında çok daha net görünmesini sağlıyor. Bazı zarların renkleri çok silik olduğu için zar rakamlarını karıştırma ihtimaliniz yüksek. Ki oyunda envai çeşitte zar bulunuyor. Gayet kurulumu basit, hiç yer kaplamayan kullanışlı bir mod. Teresa oyunun başından bu yana ona kıyafet getirmesek hep aynı kıyafeti giyip duruyor. Ben de bu fakir kızımız için Ratey temalı bir kıyafet modu buldum. Saçları salık, yemyeşil elbiseyle yeni atmosferi ve mekanları hem daha iyi ayak uyduruyor hem de diğer kıyafetini artık yıkamaya imkanı var. E tabi biz Henry olarak oyunda zırhları giyip kuşanırken bence saçlarını ve sakal bıyığını da değiştirsek hiç fena olmazdı. Henry'nin saç modelleri için renkli saçlar istiyorum derseniz Hair Color Customization modu bunu sağlıyor. 6 farklı temel renk seçeneği beni gayet memnun etmişti. Oyunda yükleme ekranlarının artworklerini her ne kadar beğensem de ve tamamen oyunun evrenini renkli ve estetik şekilde yansıttığını düşünsem de daha fazla çeşitlendirmek hiç fena olmazdı. More Artwork modu da oyuna 19 farklı yükleme ekranı resmi ekliyor. Henry'nin de bulunduğu bu resimleri ben çok beğendim ve orijinale göre yeteri kadar çeşitlendirme yaptığını söyleyebilirim. Ve son önereceğim mod da bir Reshade modu. Oyun hem zamanına göre hem de hala günümüze göre iyi grafiklere sahip olsa da oyunlarda ufak filtre değişiklikleriyle grafikleri sanki üst seviyeye çıkmış gibi göstermek ve daha fotorealistik yapmak mümkün. Benim en beğendiğim Reshade modu olan Perfection Reshade modu ultra grafiklerde kendini belli eden bir mod. Ve gölgelendirmeleri bile harika gösteriyor. Texture ya da shader modu olmadıkları için sadece filtrelerden ibaret olduğu için çok yüksek bir sisteme sahip olmak zorunda da değilsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz oyun içi görüntülerim ultradan kayda aldığım görüntüler. Böyle herhangi bir oyunda ufak tefek değişikliklerle oyun sanki remastered yemiş gibi göstermeniz de mümkün. Ve benim Kingdom Come Deliverance 1 için En favori modlarım bunlardı. Modları umarım beğenmişsinizdir ki zaten oyunun çokça fazla moda ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum. Ve oyun için çok çok çeşitli modlar da maalesef ki çıkmadı. Olanların birçoğu da artık çalışmadığı ve tarihi geçtiği için de aralarından size günümüzde bile en sorunsuz şekilde çalışanları seçtim. Peki sen bu önerdiğim modları beğendin mi? Yüklemeyi düşünüyor musun? Ya da oyunu orijinal modsuz haliyle mi oynamaya devam edeceksin? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.